Hepinize çocuksu günler diliyorum. Bugün size sigara içen bebeklerden bahsedeceğim. Sigara içen bebek var mı derseniz evet, maalesef var. Eğer siz sigara içiyorsanız, özellikle de emziriyorsanız bebeğiniz de sigara içiyor. Emzirme döneminde sigara içtiğinizde bebeğinize neler oluyor? Öncelikle unutmayın ki temiz ve kaliteli bir nefes alamayan annenin sütü de temiz ve kaliteli besin değeri açısından iyi olmuyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz emzirdiğinizde sigara içerseniz bebeğiniz de sigara içiyor. Sigaradan aldığınız tüm nikotin ve zararlı maddeler anne sütünden bebeğinize geçiyor. Bunu üst üste söylüyorum. Anne sütünün miktarı azalıyor. Neden anne sütünün miktarı azalıyor? Çünkü sigara içmek annedeki iştah merkezini etkiliyor, annenin beslenmesi bozuluyor, beslenme düzeni değişiyor. O yüzden de anne sütünün içerdiği mineraller ve besin değerlerinde bir miktar kayıp oluyor. Hem anne sütü azalıyor, hem kalitesi azalıyor, hem de bebek geçen nikotinin tadından dolayı anne sütünün tadından hoşlanmadığı için e, anne sütünü almayı bırakabiliyor, emzirmeyi reddedebiliyor. Yapılan çalışmalarda emzirirken e, sigara kullanan annelerin bebeklerinin daha az anne sütü alarak daha az emdiği gösterilmiş. Emzirirken sigara içtiğinizde bebeğinizin bağışıklık sistemi de olumsuz yönde etkileniyor. Hem içtiğiniz sigaradan hem de pasif dumana maruziyetten dolayı bebeğiniz çok daha fazla enfeksiyon geçiriyor. Üstelik sigara kullanırken anne sütü veren, emziren annelerin bebeklerinde sigara bağımlılığının çok daha fazla göründüğüne değinmek istiyorum. Dumansız günler, bebeklerinize sigara içirmeyin. Hepinize çocuksu günler.